Şimdi bakın, bakış açılarımız farklı. Ben diyorum ki ekonomi dalında eğitim yapan arkadaşlar bilir. Ekonomi dendiği zaman insanın hatırına bugüne kadar gelen ilk husus nedir? Nasıl üretim yapıp da ekonomiyi güçlendireceğiz? Yani üretim mantıklı bir analizle yola çıkıyoruz. Liberal kapitalist ekonominin, sol ekonominin temelinde olan anlayış nedir? Biz nasıl, ne yapalım da üretimi bir anda atağa kaldıralım. Yani üretimi ne kadar güçlü yaparsak karımız o kadar fazla olur düşüncesinden yola çıkıyor. Ama bu senelerce uygulanan sistem geldi, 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 bütün dünyada bugün tıkandı. Dünyada bugün bir tüketim hastalığı var. Korkunç bir tıkanma var. Vatandaş istediğini alamıyor, istediğini yiyemiyor, istediğini giyemiyor. Yani tüketimde tıkanma var dünyada. Tüketim hastalığı var dünyada. O halde biz evvela bu ülkenin evlatları olarak tüketimi nasıl devreye koyacağız? Vatandaş nasıl istediğini elde edebileceğin hesabı içinde olmamız lazım. Ne yapmalıyız ki vatandaş tüketme kabiliyetini elde etsin? Aç kalmasın, sırtı çıplak gezmesin, ayağı yalınayak olmasın. Biz şimdi olayı tersine çevirdik. Yani üretimi arttırmak değil, nasıl gideceğiz de dükkanlardaki malları boşaltacağız. Manavdan istediğimizi alacağız, bakkaldan istediğimizi alacağız. Bunun üzerine düşüncemizi, ekonomiyi bunun üzerine bina ettik. Böyle bir mantıkla yola çıktık. Ve dedik ki ne kadar güçlü tüketim olursa o kadar güçlü üretim olur. Yani ne kadar tüketirseniz siz üretme imkanına o derece sahip olacaksınız. O nispette sahip olacaksınız. Biz buradan yola çıktık. Ve onun için de nasıl tüketebilirizin cevabını dedi ki 70 milyon insanın erginlik çağına girmiş olanların tamamına 5'er yüz lira verirsek biz tüketimi bütün millete efendim yaşatmış oluruz. Yaşar bu millet tüketimi. Artı gencine okuyacaktır. Ne vereceğiz? Burs vereceğiz. Çocuğuna çocuk maaşı vereceğiz. Hanımlar doğum yapmıştır. Doğum ikramiyesi. Bütün bunların temel esprisi nedir? Niçindir?
Tüketimi sağlam yapalım. Yani pazarı iyi kuralım. Pazar tam kurulsun. Evet, dünyanın en güzel mamullerini getirdin, pazara koydun ama cepte bir kuruş yok. Herkes gidiyor kebap kedisi gibi bakıyor. Eli boş geriye dönüyor. Yapacağımız iş o zaman yapılacak. Herkesin cebine para koymaktır. Bağımsız Türkiye Partimiz onun için herkesin cebine para koyacak. Ama hocam nereden bulacaksın onu? Nereden bulacaksın bunu sen? Tamam güzel de nereden bulacaksın bunu? İşte asıl zorluk burada. Bakın ben bulacağımdan endişe etmiyorum. Ben size verdiğim parayla ne kadar kazanacağımın hesabını yapıyorum. Yapalım mı bu hesabı? Zaten Haydar Hoca'nın farkı diğerlerinden bu. Evet. Şimdi arkadaşlar ne alkışlıyorsunuz? <laughs> Neden biliyorsunuz lehinize konuşacağım. <laughs> Şimdi arkadaşlar hesap şu. Ben diyorum ki benim bir sıkıntım vardı. Onu da akşam Timur açtı bana. Timur'la sabah namazında değil mi? Bizim Timur açtı. Tamam benim daha derdim yok. Ben bu projeyi uygulayacağım. %100 uygulayacağım. Hiç kimsenin kuşkusu olmaz. Benim endişem şuydu. Biz bu parayı verir de hanımlar bilhassa parayı yastık altına koymaya meraklıdırlar. Bunun önüne nasıl geçeceğiz idi. Bana Timur onun kuralını söyledi. <laughs> Bunu da daha düşünmüyorum. Onu da düşünmüyorum. Bizim için en büyük rizikoydu da onun için. Yani biz eğer maaşı verir de vatandaş onu gider pazarda harcamazsa başımıza o bela olur. Şimdi onun da yolunu bulduk. Hiç endişe etme. O çünkü büyük bir sır. <laughs> Yani gerçekten büyük bir sır. Ötekiler kopya çekmeye çalışırlar. Bunu bilmediği için de sınıfta kalırlar.